İlk round başladı. Jack Culcay, Dennis Hogan mücadelesinde W B A'nin yetmiş kilosunda geçici dünya şampiyonluk karşılaşması. Wow, çok sert iki tane direkt yumruk gördük az önce. İrlandalı'nın kafa bir karış geri gitti geldi. Sol direkten sonra sağ kroşe denemesi var. Wow, mükemmel yumruklar geliyor şimdi Jack Culcay'dan. Kendisini iyice göstermeye başladı. Adeta fırtına öncesi bir sessizlik vardı. Bu yumruklar bu sessizliği bozdu. Jack Culcay sokuldu ve bir anda İrlandalı'ya fena yumruklar vurdu. Ekvadorlu boksöre bir sol direk. Sağ kroşe sol. Arkası gelecek mi bakalım. Tribünleri hareketlendiriyor bu iki yumruk. Jack Culcay midesine sokuldu, vurdu bir tane. İrlandalı da üzerine giderken sol kroşe arka arkaya iki tane. Jack Culcay'ın şakası yok. Bu bir kez daha ortaya çıktı. Culcay bu roundda pek yumruk isabet ettiremedi rakibine. Midesine çok sert bir darbe ama Jack Culcay pek etkilenmedi bundan. Bazen o pankreas bölgesine, karaciğer bölgesine gelen yumruklar nefesi fena halde keser. Jack Culcay bundan pek etkilenmediği gibi bir de öyle sol direk vurdu ki maçın ne kadar da içinde olduğunu gösterdi. Müthiş bir sol direk vurdu. Çaktırmamaya çalıştı İrlandalı. Çok sert bir yumruktu bu. Arkasından da sağ direk vurdu. Jack Culcay yavaş yavaş rakibini yıpratmaya başladı. Bakın o attığı iki tane yumruktan sonra özgüveni had safhaya çıktı Jack Culcay'ın. Dennis Hogan'ın da son iki maçı puanla bitti. Şimdi Jack Culcay fena baskı kurdu. Yenilgisiz bir rakibi, hem de yirmi üç maçta yenilgisiz bir rakibi knockout etmek herhalde Jack Culcay için çok iyi bir pekili karne olacaktır.
Sağ direk mükemmel. Arkasından sol, ikinci sol. Ve bir tane sol direkte Jack Culcay'dan. Bu roundda İrlanda'nın başarılı bir grafiği var. Aradan bu direkt, direkt yumruğu yemese daha da iyi olacaktı kendi adına. Ama Jack Culcay bu. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Ve bir tane sağ direk. Arkasından ikincisi. Aparkat denemeleri. Knockout'a doğru mu gidiyor? İrlandalı neler yaptı böyle? Bir çuval inciri berbat etti açıkçası altıncı roundda. Çok iyi getirmişti şu ana kadar. Tekrar önünde. Bir sol kroşe daha geliyor. Hakem iki boksörü de kendi hallerine bırakmış vaziyette. Jack Culcay Ekvadorlu boksöre bir sağ direk. Sol aparkat. Sol direkler devam etti. Jack Culcay püskürttü orada. Aradan harika bir sağ direk İrlandalı Dennis Hogan'dan.
Break! No punches.
Sol direk şimdi yine bir tane. Hemen Jack Culcay da peşinde. Karnına sert darbe, sol kroşe sağ direk. Yani Hogan İrlandalı aldığı bu darbelerle sekizinci roundu da köşeye üzgün bir şekilde gidecek, bitirecek. Bir tane sağ kroşe denedi. Bu da paratında kalıyor. Sol direkler Jack Culcay'dan. Midesine sokuldu, vurdu. İrlandalı midesine sürekli darbe alıyor. Bakın bir de sağ direk geldi, süper. Buna rağmen İngiliz, İrlandalı boksör oradan çıkmayı başardı. Adanın boksörü Jack Culcay yumruk kombinasyonlarını dörtlü beşli seriye bağladı artık. Yapabildikçe üzerine koyuyor Jack Culcay. Sağ kroşe eldiveninde. İrlandalı da peşinde ama. Pes etmiyor kolay kolay. Dennis Hogan'ın yerinde bir başka boksör olsaydı çoktan inmişti bence. Çok dirayetli, bakın bu yumrukları kaldırabiliyor. Ama bundan sonrası için Hogan'ın başka planları olması lazım inmemek için. Yine yumruk serisi. Çok seri yumruklar attı Dennis Hogan. Ve şimdi Jack Culcay'dan adeta bir taarruz başladı. Zaman zaman öyle bir hata çıkıyor ki Jack Culcay'ı ancak kendisi durdurabiliyor.
Bir sol direk geldi şimdi. Karnından yakaladı İrlandalı. Arkasından seri yumruklar. Jack Culcay sol direk vurdu. Arkasından da bir sağ köşede İrlandalı. Adeta ecel terleri döküyor diyebiliriz. Sol kroşe sağ aparkat derken Jack Culcay son saniyelere giriliyor. on iki roundluk maç bitmek üzere. Karşılıklı yumruklar gelmeye başladı. on ikinci roundun son saniyelerinde herkes ayağa kalktı. Almanya'da, Hamburg'da mükemmel bitirdiler. Süper bitirdiler. Alkışı hak ederek bitirdiler. Gerçekten çok çekişmeli bir mücadele sahne oldu. İşte pozisyonlar. İrlandalı'nın ayakta kalması, alkışlar gerçekten kendisine. Ama tabii ki galibi de sonuna kadar alkışlamak durumundayız. Jack Culcay'ın olağanüstü oyun zekasıyla devam eden bir mücadeleydi. Oyun zekasına isabetli yumruk kombinasyonlarını da ekleyince Jack Culcay'ın maçını izlemeye doyum olmadı.
Jack Culcay.